Düşman hainler için adalet istiyor, serbest kalmalarını kastederek. Merhamet isteseydiler anlaşılırdı. Bir hain için adalet, kellesini almaktır. Al sana adalet. Bir kapıyı bir kere çalarsın, ikincisinde utandırırlar. Ne kadar çok çalarsan o kadar kovulursun. Ama Rabbinin kapısını her gün yüz defa çalsan yine çağrılırsın. Kalbindeki samimiyete göre ağırlanırsın ve her defasında türlü türlü lütuf ve ihsanlarla dönersin. Rabbinin kapısını ne kadar çalarsan o kadar kıymet kazanırsın. Çünkü dua Allah'ın mülkünde haddini bilmek, acziyetini, güçsüzlüğünü ve zayıflığını itiraf etmektir. Çünkü dua boğulmak üzere olan kişinin imdat istemesidir. O imdat sesine insan koşuyorken Allah nasıl elinden tutmasın? De ki Rabbim size ne kıymet verirdi duanız olmasaydı. Furkan Suresi yetmiş yedinci ayet-i kerime.